Düt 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 düt.
Du du du.
Baby shark.
Baba ya du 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 du.
Me shark düt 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 düt. Baba shark düt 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 düt.
Baba nani ya du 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 du.
Baby shark düt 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 düt. Baba shark. Daddy shark düt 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 düt. Daddy shark düt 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 düt. Daddy shark düt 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 düt. Daddy shark. Grandma shark düt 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 düt. Grandma shark düt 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 düt. Grandma shark düt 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 düt. Grandma shark. Grandpa shark düt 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 düt. Grandpa shark düt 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 düt. Grandpa shark düt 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 düt. Grandpa shark. Brother shark düt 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 düt. Brother shark düt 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 düt.
Dada.
Hı? Şey söyleyelim mi? Uç uç böceği. Ne yapıyor?
U B B D E R.
Ne sana terlik pabuç alacak. Peki şey söyleyelim mi? Ee, yağmur yağıyor, seller akıyor, komşu kızı.
Baba
Ne yapıyor komşu kızı? Ne yapıyor komşu kızı?
Buda.
Ha orada mı? O, ama mami shark o. Baby, baby nerede? Baby shark gitmiş arada. Hadi gel. Yakala. Baby shark düt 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 düt. Baby shark düt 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 düt. Hop.
Ba
Al. Atıyorum. Oraya değil, bana atacaksın, bana. Oy. Hadi gel. Gel. O nasıl, o nasıl bir giriş? O nasıl bir giriş? O nasıl bir giriş? O nasıl bir giriş? Oo, hadi koş bir daha. Koş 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 koş. Sarı top mu gelsin, kırmızı top mu? Sarı mı kırmızı mı? <laughs> Yeşil mi?
Yeah, yeah, yeah.
Yellow mu? Yellow. Red.
Yellow, red, blue,
Blue. Blue. Green. Blue. Blue. Hepsi blue galiba. Green. Red. Yellow. Yakaladın. Hadi kay. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi şey söyleyelim mi? Sen şey biliyor musun? Sen Aden şey biliyor musun? Mini mini bir kuşu. Mini mini bir kuşu biliyor musun? Ay. Mini mini bir kuş donmuştu. Nasıl yapıyorduk biz seninle ufak? Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeri. Cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Hadi gel.
Hadi.
Ellerim bak boş kaldı. Gel hadi kay. Bir, iki, üç. Oy, oo! Sert bir iniş yaptın. İyi misin? Bey, benim baby shark'ım nerede ya? Nereye gitti?